Yahu Ruhi, yani annem seni evden kovdu diye beni niye arıyorsun? Ha, kardeşiz diye aradın. Bak Ruhi, bak ben evli barklı bir kadınım ve sırf kardeşiz diye kazık kadar adamı eve alamam, üzgünüm. Ruhi, bak kalacak başka yer bul kendine. Ruhi'cim bak benim senin yaşında kızım var neredeyse. Aa. Yok yapmadım, hazır aldım. Ay sana ne Ruhi? Bak Ruhi, Ruhi gelmiyorsun. Son kez söylüyorum, gelme. Gelme bak kapatıyorum. Te- Ruhi, gelme dedim. Gelme Ruhi. Kapattı.
Kimmiş hayatım?
Kardeşim Ruhi aradı. Buraya gelmek istiyor.
Buraya mı? Neden?
Annem evden kovmuş. Ah! Sancım tuttu. Belim kasıldı. Bak çocuk da tepki gösteriyor, sinirlendi. E, hisli bana benziyor tabii. Aa.
Tamam, sakin ol Ürperi, çocuğa zarar vereceksin. Yapma.
Baba, çocuk Ürperi ablanın içinde. Daha fazla zarar görebilir mi sence?
Bu ne diyor şimdi Metin?
Hiçbir şey demiyor Rüyacığım. Hadi git bir ballı süt hazırla Ürperi ablana.
Niye?
Ne demek niye? Kardeşini besliyoruz şurada.
Tamam Rüya.
Tamam.
Yeni geleni kıskandı tabii ama sen üzülme böyle şeylere Metin'ciğim.
Hmm, benim biricik karım. Asıl sen hiçbir şeye heyecanlanma. Biliyor musun? Bunca yıl sonra baba olacağım diye o kadar heyecanlanıyorum ki sana anlatamam.
Eyvah! Hamile olmadığımı öğrenirse Metin beni keser. Benim yedi ay içinde ne yapıp yapıp doğurmam lazım. Ay onun için de hamile olmam lazım. Olmayan bir şey doğuramam ya. Sahi ne yapacağım ben?
Ayrıca kardeşini hiç dert etme hayatım. Birazcık bizde kalıverir, ne olmuş? Yeter ki sen ve bebeğimiz hep sağlıklı, mutlu olun.
Değil mi? Ya. Evet. Şimdi bizzat kendi ellerimle hazırlayacağım mesir macunundan sonra Metin gerçekten bir çocuk yapmak isteyecek. Ve işte o zaman ben gerçekten de hamile kalaraktan... Ah! Ah! Ay! Anneciğim! Ah, anneciğim!
Ürperi, Ürperi ne oldu? Gel canım, gel gel gel. Gel, gel şöyle otur. Ne oldu sana böyle ya? Ha?
Anne, sen misin?
Ne annesi Ürperi? Metin ben. Kocan Metin ha?
Metin ne oldu? Deprem mi oldu? Bina mı çöküyor? Tüp mü patladı? Nedir?
Hiçbir şey olmadı. Sadece sandalyeden düştün hayatım. Ya ne işin var sandalye tepelerinde böyle hamile hamile?
E ben şey mesir... Aman yani Metin, düşmüş insandan hesap soruyorsun. Ben bilsem düşer miyim oradan?
Biz doktora gidelim, kalk.
Ne? Doktoru? Ne doktoru?
Senin doktoruna bak, bebeğe de bir şey olmuş olabilir. Gel biz doktora gidelim.
Yok gitmeyeyim çünkü ben o kadar iyiyim ki ben. O da o kadar iyi ki böyle tekmeler atıyor.
Bir aylık bebek tekme atar mı Ürperi?
Yanlış bir şey var bunda. Yürü, yürü gidiyoruz.
E, tekme dediysem Metin'ciğim mübalağa ediyorum. Tekme değil, küçük kıpraşımlar bunlar.
Tamam. Tamam, tamam. Hadi çek.
Yani ay, itmesene e, o da itiyor.
Hadi, hadi gidiyoruz.
<laughs> ya, ya gitmeyelim ne olur, ne olur gitmeyelim ne olur.
Doğru doktora gidiyoruz. Hayır gidelim. Gide, gidelim.
Ya ne olur.
Geç içeri Ürperi gidelim.
Gitmeyelim.
Hayır, neden bana yalan söyledin Ürperi? Doktorun yanında mahcup etmemek için yüzüne vurmadım.
Ben sana yalan söylemedim.
Hamileyim demedin mi sen bana?
Demedim. Sen hamilesin dedin. Ben de sana inandım. Neden beni kandırdın Metin?
Delirtme beni Ürperi. Lütfen benimle oyun oynama.
Tamam. Evet, yalan söyledim. Çünkü benimle hiç ilgilenmiyordun. Bir sürü numara yaptım. Kadın dergilerinden tüyolar aldım. Hiçbiri bir işe yaramadı Metin. Sen beni fark etmedin.
Peki neden gelip doğrudan bana söylemedin?
Ne deseydim? Metin, merhaba ben karın, hatırladın mı mı deseydim?
Uzun yıllar sonra işe dönünce biraz kendime fazla işe verdim ben de galiba. Haklısın, özür dilerim.
Metin, sen benden özür mü diliyorsun?
Evet. Belki de ben teşvik ettim seni hep böyle yalan söylemeye. Hiç farkında değilim. Affedersin.
Aa, İnanmıyorum Metin, sen benden özür diliyorsun. Öz... Aa, ben hemen annemi arayayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce şunda anlaşalım. Bundan sonra hiçbir konuda yalan söylemek yok, tamam mı?
Tamam.
Eğer benim bir hatam olursa sen de beni uyar.
Tamam canım kocacığım.